<laughs> Ne yapıyorsun Vol? Oraya gitmiyorsun değil mi?
O kaypak genç onun sahibinin kim olduğunu hatırlayacak. O kokuşmuş bok çukurundaki herkesi sikeceğim, yemin ederim.
Vol! <laughs> Şunu bir düşün. Bizim markamız mükemmelliktir. Şehirdeki fahişeleri kovalamak sence imajımızı nasıl etkileyecektir?
Aa, bok edecek?
Doğru! Herkesin seni çalışanlarını kontrol edemediğini mi düşünmesini istiyorsun?
Hayır.
Kesinlikle ve hey! Sözleşmesi hala sende ve hiçbir yere gidemez. Yani şey, senin gibi...
Yapmamam gerek.
İşte bu harika bir fikir. İşte bu yüzden sana büyük paralar ödüyorlar.
Vakit geçiren tek kişi melek değil.
Ha, başka kim orada? Sana borcu olan biri mi?
<laughs> Bize paradan fazlasını borçlu olan biri. Radyo iblisi orada.
Bekle, ne dedin sen?
Beni duydun.
Alastor geri geldi ve Lucifer'ın kızıyla birlikte. Ve gerçekten bu bana söylediğin ilk şey değil miydi yani?
Hey, Alastor'ı öldürmek senin sapkınlığın.